yirmi beş gündür Karaalioğlu Parkı'nda çocuk etkinliklerimizden tutun da büyüklerimize yönelik etkinliklerden birçok program düzenledik. Ramazan'ın ruhuna uygun birlik, beraberlik ve dayanışma ruhunu yaşatmış olduk.
İlk açıldığından beri zaten her sene mutlaka geliyoruz. Eğleniyoruz. Kültürel bir etkinlik aynı zamanda. Eski kültürlerimizi Hacivat Karagöz'ün de yaşattıkları için ayrıyeten teşekkür ederiz. Çok mutluyum.
Çok mutluyuz. Marsel Efendi için de değişiklik. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Çok memnunuz. Hep beraber geziyoruz.
Her sene geldiğimiz bir yer. Bu yıl da görmek istedik. Ailecek geldik, katıldık. Güzel geçiyor. Başkanımıza selamlar. Destekçisiyiz, arkasındayız. İnşallah her şey güzel olacak. Önümüz bahar.
Antalya için çalışıyoruz.